Herkese merhaba. Bugün yine çok değerli bir konuğumuz var. Sevgili Deniz Mat Artun bizimle beraber. Kendisi çalışan deneyimi tasarımcısı ve bugün bizimle çalışan deneyimi tasarımı nasıl yapılır, bu tam olarak nedir, bu konularla ilgili bilgi verecek. Denizciğim hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın?
<laughs> İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim, teşekkürler. E, bu son zamanlarda çok karşımıza çıkmaya başlayan bir kavram oldu en azından e, benim de takip edebildiğim kadarıyla. E, şu son dönemde de önemi epey arttı. E, sen de çok iyi biliyorsun ki. Çalışan deneyimi tam olarak nedir? Ana hatlarıyla bize biraz bundan bahseder misin ve kendinden de bahsedersen bu arada biraz da seni daha detaylı tanıyalım.
Tabii. Ee, ben iki bin yedi yılında Bilkent Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun oldum. Ardından e, Londra'da iletişim politikaları üzerine master'ımı tamamladım. E, Garanti Bankası'nda öncelikle eğitim ve performans danışmanı olarak çalıştım. E, bunun ardından ODTÜ Kuzey Kıbrıs Kampüsü'nde kurumsal gelişim yöneticiliği yaptım altı yıl boyunca. E, şimdi de Up Coaching and Analytics adlı küçük bir firmamız var. E, burada çalışan deneyimi tasarımcısı olarak çalışıyorum. E, çalışan deneyimi senin de dediğin gibi son zamanlarda çok sık duyduğumuz bir kavram. Çalışan deneyimi aslında çalışanın e, iş ilanını görmesinden başlayan, e, iş ilanını gördükten sonra mülakata girmesi, e, performansının takibi, e, terfi etmesi, yeni yetkiler alması, işten ayrılması, işten ayrılma mülakatına kadar varan tüm süreçleri içine alan bir yolculuk. Yani çalışanın bu yolculuktaki her adımda deneyimlediği her şey çalışan deneyimi alanına giriyor. Şimdi neden önemli? <clears throat> Özür dilerim. Çalışan deneyimi neden önemli? E, çünkü çalışan deneyimi e, müşteri deneyimini doğrudan etkiliyor. Yani çalışanınız ne kadar mutluysa, ne kadar memnunsa müşterinizin de o kadar mutlu ve memnun olacağını söyleyebiliriz. Çalışan deneyimini birazcık daha boyutlandırmak gerekirse e, üç temel boyutu var çalışan deneyiminin. Bunlardan ilki fiziksel boyut. Yani çalışanın e, zamanını geçirdiği ofiste alanlar. Bu çalışma alanları, e, koltuğu, masası, ışıklandırma, gürültü durumu, ofisin sıcaklığı. Bunların hepsi çalışan deneyiminin fiziksel boyutu ve çalışan deneyimini iyileştirmek için e, bu fiziksel boyut üzerinde de çalışmak gerekiyor. E, nereleri ışıklandıralım, gürültü durumu nedir, en iyi ideal sıcaklık derecesi nedir? E, tüm bunların kontrol edilmesi ve iyileştirilmesi gerekiyor. E, ya bununla ilgili mesela e, I B M çeşitli tasarım stüdyoları yapmış.
Çalışanların e, bir araya gelip birlikte çalışabilmeleri için özel tasarlanmış alanlar. E, ya da bir firma e, çalışanların odaklanması için Koza adlı farklı bir oturma alanı oluşturmuş ofiste. E, birbirinden ilham alacakları, aynı anda oturup çalışabilecekleri grup çalışma alanları oluşturmuş. Ve bir de projeleri hayata geçirebilecekleri aktivasyon alanları oluşturmuş. Yani e, hani şeye alışığızdır ya, e, herkes aynı şekilde oturur ofisin içinde. Açık ofisler veya herkesin odası vardır. Bunun yerine e, çalışanın yaptığı işe ve çalışanın deneyimini zenginleştirmeye yönelik fiziksel olarak e, yenilikler katmak, yeni boyutlar katmak çalışan deneyiminin işlevlerinden bir tanesi. Çalışan deneyiminin bir başka boyutu da kültürel boyutu. Bu da şirket stratejisi, yönetim tarzıyla oldukça ilgili. Örneğin hiyerarşik bir yönetim mi var? Bu yönetim tarzıyla çalışan uyuşuyor mu? Çalışan bu yönetim tarzına, şirket stratejisine, misyona, vizyona nasıl tepki veriyor? Uyuşuyorlar mı? Yoksa arada bir kan uyuşmazlığı mı var? Bu nasıl giderilebilir? Çalışan acaba çalıştığı şirketin e, misyonuyla, vizyonuyla uyumlu mu, memnun mu? Bunların sürekli e, geri bildirimler halinde çalışandan alınıp e, ya stratejinin buna yönelik iyileştirilmesi ya da çalışanın uyumlandırılmaya çalışması. Yine bu da çalışan deneyiminin kültürel boyutuna giriyor. Bir başka boyutu da teknolojik boyut. E, hepimiz iş yerlerinde intranet kullanıyoruz ya da kullandığımız özel yazılımlar var yaptığımız işe yönelik. E, bu yazılımlar ne kadar kullanıcı dostu? E, kaç kez tıklayarak istediğim ekrana ulaşabiliyorum? Bekleme süresi nedir? E, bunlar da yine çalışan deneyimini iyileştirmek için bakılması ve üzerine çalışılması gereken noktalar. Yani çalışan deneyimi çok kısaca özetlersek, e, çalışanın şirket içinde dokunduğu, yaşadığı her yerin, her alanın e, çalışanda bıraktığı duygular, çalışanın performansına olan yansıması şeklinde özetlenebilir. Çalışan deneyimini iyileştirmek için de e, sürekli olarak çalışanın geri bildirimini alarak, çalışanla birlikte, e, çalışanın oradaki hayatını iyileştirmek için çalışarak e, ilerlenebilecek bir alan.
O zaman ben şunu duyuyorum anlattıklarından. Hani işte firmalar e, bütçeler ayırıp işte ne bileyim Ar Ge'ye yatırım yaparlar, teknolojiye yatırım yaparlar. Bu anlattığın şey e, tamamen çalışana yatırım yapmak gibi bir şeyden bahsediyorsun ki bunun da müşteri deneyimine e, etkisi e, olumlu anlamda ciddi şekilde artsın.
Tabii ki, tabii ki.
E, söylediklerinden anladığım o. Peki e, Sa-, e, süreçle devam edelim. Biraz, e, onu konuşmak istiyorum. Pandemi yine işte gündemimizde malum. E, pandemi süreci, e, çalışanları nasıl etkiledi? Biraz bununla devam edelim mi?
Tabii ki e, pandemi süreci hepimiz için beklenmedik bir dönem. E, şirketlerin hep senaryoları vardır işte iyi kötü. E, normal bir gün için senaryoları vardır ama pandemi gerçekten akılda olmayan, akıllara gelmeyen bir dönemdi. E, ve hem şirketler hem çalışanlar için herkesi oldukça hazırlıksız yakaladı. E, bir çalışma yapılmış. E, pandemi sürecinde çalışanların zihnini neler meşgul ediyor? En neler var akıllarında ve gündemlerinde? E, bir numarada iş güvenliği var. Şimdi uzaktan çalışma hayatımıza girdi. Uzaktan çalışanlar var. Ama bir yandan da hem ofiste çalışmaya devam edenler vardı. Hem de ofise geri dönme, normalleşme süreciyle birlikte ofise geri dönenler oldu. E, ama şimdi ofislerde e, bir hastalık kapar mıyım? Maskeyle çalışabilir miyim? Ya da işte e, klima, klimanın bize sağladığı hava ne kadar temiz gibi sorunlar şu anda çalışanların gündeminde birinci sırada gözüküyor. E, bunun dışında bakarsak kişisel sağlık. Yani daha çok sağlıkla ilgili konular çalışanın gündemini meşgul etmiş vaziyette. Bununla birlikte uzaktan çalışmadan da bahsetmiştik. Uzaktan çalışma zaten iş yaşam dengesi için e, bir bomba etkisi yarattı diyebiliriz. Çünkü herkes evde, çocuklar evde, eş evde, e, diğer aile üyeleri evde. E, işvereniniz sizden sürekli iş bekliyor. E, bir yandan çocukların uzaktan eğitimiyle ilgilenilmesi gerekiyor. E, mesai saatleri tamamen birbirine girmiş durumda. Ve bu yüzden iş yaşam dengesi de çalışanlar için tamamen bozuldu. Yerle bir oldu diyebiliriz. Ha, bir başka güzel özelliği uzaktan çalışmanın artık daha verimli çalışılabiliyor. Yani e, yolda geçirdiğiniz zamanı çalışarak geçirebilirsiniz. Ya da sabahın çok erken saatlerinde veya gece geç saatlerde o verimli olduğunuz ama ofiste olamadığınız saatlerde çalışabilirsiniz. Çok daha iş bitirici, daha verimli olabilirsiniz. Ama sonuçta uzaktan çalışma çalışanların gündemini bir şekilde meşgul eden ve akıllarında yer eden bir konu olarak duruyor. E, tabii mali durum, işverenin varlığını sürdürmesi, bunlar da çok önemli gündem maddeleri çalışanlar için. Şirketim çalışmaya devam edecek mi?
Hı hı.
Maaş kesinti olacak mı? E,
Yani kaybetmemek için bir garanti verebilirler mi?
işimi kaybedecek miyim?
Tabii esas.
İşte iznini kullananlar var. E, iznini kullanıp şirketler bu avans izne kadar artık geçenler var.
Aha. Hı.
E, iznimi ne zaman kullanabilirim? Nasıl bir daha e, o sıfırı görebilirim izin hanesinde? E, soru işaretleri var.
Ya da dediğim gibi işte maaş kesintileri olacak mı, işten çıkarılacak mıyım? Bunların hepsi çalışanlar için soru işareti. Ve şu an çalışanlarda e, gayet e, yüksek bir şekilde stres, anksiyete e, ve bunun yarattığı e, sağlık problemleri var. Yani şu an için çalışanların gündeminde e, pandemi sürecinde çok yoğun bir stres olduğundan bahsedebiliriz.
Benim de şahsi tecrübem tabii çoğunlukla e, çocuklu ailelerden, çocuklu insanlardan duyduklarım. Tabii bir de okul eve taşındığı için e, bu süreçte normal çalışma temposunun çok çok daha üzerinde e, ciddi vakit geçirdiğini söylüyor herkes. Hatta işte gece gündüz e, sabahlara kadar çalıştığını ifade edenler var. E, işte bir kısmını <laughs> ben de bizzat yaşamış olarak doğrudur. Yani herkesin gerçekten e, alt üst oldu dengesi ama işte hani sonu ucu sağlık olsun, e, gerisi bir şekilde hallolur deyip yola devam ediyoruz. Sen de çok iyi.
Ya ben de çok duyuyorum. Yani e, işte işveren sürekli iş istiyor. Nasıl evdesin?
Evet.
Başka işin mi var? Şimdi bu işi halledebilirsin. Yani işveren aynen öyle.
Böyle bir algı oluyor değil mi? Yani fiziksel olarak ha, iş yerinde değil, evde olduğu için de hani bunu da verelim, hadi şunu da yapsın falan gibi biz.
Hani nasıl evdesin? E bunu da yaparsın.
Yani biraz işveren
Tabii tabii. Başka işin mi var?
belki de hani sonuçta ücret ödemeye devam ediyorlar bir şekilde, mutlaka bin bir zorluklarla hani gelir gider dengeleri de şaştı mutlaka. Ee, ama bu yönde de çok ben de kendi <laughs> etrafımda örnekler gördüm. Normal işinden çok çok daha fazla bir iş yükü yüklendiğine dair epey bildirim aldım ben de farklı yerlerden.
Evet.
Peki şunu soracağım Denizciğim. Ee, bu süreçte yani içinde bulunduğumuz ya da pandemi demeyelim ama evden çalışma e, zorunluluğu ya da evden çalışmanın daha iyi olacağını düşündüğümüz şu, şu süreçte e, işine gitmek zorunda olanlar da var tabii, onları da katıyorum.
Tabii.
E, çalışan deneyimini iyileştirmek ya da daha e, normal bir seviyeye çekmek için neler yapılabilir? Biraz örnekler de vererek e, bize biraz bunu anlatabilir misin?
Tabii ki e, uzaktan çalışma zaten hani bu sisteme geçmeyen şirketler ve çalışanlar için e, biraz zorlu bir süreç oldu. Uzaktan çalışırken e, çalışanlar örneğin çalışma ortamlarını nasıl düzenleyebilir? E, saatlerini nasıl düzenleyebilir? Zaman yönetiminde neler yapabilir? Bununla ilgili online eğitimler e, düzenleyen firmalar oldu. E, küçük online eğitimlerle çalışanlara hemen bu yönde destek verebilmek. E, yöneticilere de aynı zamanda uzaktan çalışan personelini nasıl takip edebilir?
E, iki farklı online eğitim örneğin çalışana e, nasıl zamanını yönetebilir, işlerini düzenli bir şekilde yapabilir, yöneticiye personelini nasıl takip edebilir, e, içerikleriyle online eğitimler düzenlenebiliyor. E, bunun yanında tabii çalışanlar evdeler, ofis ortamında sosyalleşemiyorlar. Çalışanların uzaktan da olsa sosyalleşebilmesi için işte sanal kahve molaları gibi e, küçük aktiviteler düzenleyen şirketler de var. E, uzaktan çalışmayla ilgili e, online rehberler düzenleyen, örneğin Microsoft oldukça kapsamlı bir rehber hazırlamış. Hem uzaktan çalışmayla ilgili hem de işte sağlık, stres, e, bununla ilgili konu başlıklarında çalışanlara yardımcı olabilmesi için bu tarz rehberler hazırlanabilir. E, çalışan destek grupları var. Çünkü sonuçta e, şu anda ilk kez tüm dünyada hepimiz benzer süreçlerden geziyor, geçiyoruz. E, ve aynı şirkette çalışanların birbirlerine destek olabileceği, e, uzaktan çalışma alanında olabilir, e, sağlıkla ilgili endişelerinde olabilir. Bu endişelerini paylaşabilecekleri online destek gruplarının oluşturulması. E, bazı şirketler çeşitli konu uzmanlarıyla anlaşıp online seminerler düzenliyorlar. Yani hem e, korona ile ilgili endişe gidermek, sorularını almak adına, hem etmek adına.
Psikologlarla galiba genelde e, çok rastladım ben de çünkü.
Evet, evet. Evet, e, acil durum hatları oluşturan şirketler var. Kendilerine özel, e, hemen bir sağlık uzmanıyla görüşebileceğiniz. E, örneğin Starbucks hem çalışanları hem de çalışanların aileleri için online terapi desteği veriyor. Çalışanların ailelerini de e, içine alan bir destek. Ki zaten online e, meditasyon örneğin e, şu anda inanılmaz talep görüyor. E, diye bir uygulama vardır. Bu e, online meditasyonun en bilinen uygulamalarından biri. E, üye sayısı pandeminin başından bu yana yüzde dört yüz artmış.
Müthiş bir yüzde.
Çünkü baktığınızda çok e, rahat ulaşabileceğiniz ve anında rahatlama sağlayabilecek bir kaynak.
Evet, değeri de bu tabii. Çok mantıklı.
Aynen öyle. E, yani bu tarz online uygulamalara çalışanların erişmesini sağlayan destekler de var. Tabii e, mentorluk ve koçluk. Özellikle çalışanlar için de mentorluk sistemini e, hemen oluşturan ya da belki de var olan bir mentorluk sistemini biraz daha bu uzaktan çalışma ve pandemi sürecine uyarlayan şirketler var. E, koçluk dışarıdan olabilir veya kurum içi koç varsa kurum içi koçtan destek alınabilir. E, koçluk sistemini de yine bu dönemde başarıyla uygulayan firmalar bulunuyor. E, tabii bunların hepsi şunu gerektiriyor. Online eğitimleri hemen hazırlayabilmek, işte mentorluğu, koçluğu hemen bu sürece adapte edebilmek için şirketin zaten halihazırda bunları yapıyor olması lazım.
Çok bir altyapısı olması gerekiyor ki hızlıca adapte edebilsin.
Yani bu süreç firmalara şunu da gösterdi. Yeniliklere artık kapımızı kapatamayız.
Hı hı.
Yani uzaktan çalışmayı reddedemeyiz, sistemini reddedemeyiz veya online eğitimlerden kaçamayız.
Hı hı. Hı hı.
Bunları adapte etmeliyiz ki e, bu tarz acil durumlarda hızlıca karar alıp, işte proaktif olup hemen acil duruma uyum sağlayabilelim ve hemen hızlı çözümler üretebilelim. Yani bu sürecin en iyi taraflarından biri de bunun altını çizmesi oldu bence.
Aslında bu söylediklerin her firma kendi bütçesine, kendi çapına göre e, uygulamaya çalışıyor. Tabii her yerde olabilecek şeyler de maalesef olmayabiliyor. Ama sanki işte hep çalışan deneyimi, çalışan deneyimi diyoruz ya, eğer gerçekten yatırım yapmak istiyorsa işverenler ya da firmalar çalışanlarına, yani şunu düşündürttü şu anlattıklarının bazıları, e, küçücük de olsa hani ben çalışanımın hayatına nasıl dokunurum, şu süreçte hani bir tık daha fazla neyine destek olabilirim? Yani kafayı bu şekilde çalıştırmak bile e, bence önemli bir adım. E, bu yönde e, ilerlerken e, sanki bu ya böyle başlamak gerekiyor belki de küçük küçük. Hani herkes bir Microsoft ya da işte ne bileyim e, işte Google değil. Bir Airbnb örneği e, okumuştum geçenlerde, senle de konuştuk hatırlamıyorsam.
Evet, evet, evet.
Ciddi bir küçülmeye gitti. Yüzde elli bildiğim kadarıyla. Fakat işten çıkarırken bütün elemanlarını olağanüstü e, gözetmek adına da bir sürü şey yaptı.
Evet.
İşte teçhizatlarını hibe etti, işte yıl sonuna kadarki maaşlarını ya da primlerini ödedi, onun gibi hatırlamıyorsam.
Evet, evet.
Daha da güzeli sigortaları devam ediyor.
Sağlık sigortaları devam ediyor.
Bir de şey çok dikkatimi çekmişti. Mesela e, insan kaynakları departmanının bir bölümünü e, işten çıkarmak durumunda kaldığı kişilere yeni iş arayışlarında destek vermek üzere aloke etti gibi bir şey okudum.
Evet.
Ve böyle, yani tabii işte onu demeye getireceğim. Yani herkes e, bir Airbnb değil e, baktığında. Google örneği var. E, yine okuduklarım arasında bin dolar gibi bir ödeme yapmış çalışanlarına evde kendilerine e, home office e, havasını verecek, bunu destekleyecek işte ekipman, işte masadır, sandalyedir vesaire alsınlar, eksiklerini karşılasınlar diye. İşte öyle bir şey karşıma çıkmıştı. Yani e, bu kadar yüksek seviyede olmasına gerek yok belki ama hani küçük küçük e, güzellikler, ne bileyim incelikler düşünmek bile çalışanın motivasyonunu artırmak ve bu deneyimi daha güzel bir hale getirmek için herhalde çok zor e, olmasa gerek diye düşünüyorum nacizane.
Zaten baktığında şimdi çalışan deneyiminin özünde çalışanını dinlemek, yani o iletişim kanalını açmak, onu anlamak var.
Hı hı.
Yani empati yapmak aslında.
Evet, kesinlikle.
İşverenle çalışan e, aynı yöne gidiyorlar.
Kesinlikle çok önemli. Hı hı.
Yani aslında çalışan deneyimi böyle e, büyük büyük ödüller de değil. Çalışanı sormak. Şu an ne hissediyorsun?
Evet, evet.
Yaparken rahat mısın? Başka ne ihtiyacın var bunu yapmak için?
Hı hı.
Verdiği geri bildirimi açık, net bir şekilde dinlemek, önyargısızca. Çalışanın gerçekten deneyimini iyileştirmek için samimi bir şekilde uğraşmak.
Kesinlikle.
Ee, bunu yaptığınızda zaten çok fazla yol kat etmiş oluyorsunuz.
Aynen.
Evet, Airbnb gibi e, işten çıkardığınız elemanın laptopunu veremezsiniz, sağlık sigortasını ödeyemezsiniz belki ama en azından onun için bir şeyler yaptığınızı bilirse çalışan, bu hem çalışanınızı destekler hem işveren markasına da faydası dokunur. Şimdi Airbnb örneğinden işveren markasına da biraz geçmek istiyorum. Airbnb çalışanlarını bu şekilde çıkarırken Uber örneğin üç bin beş yüz çalışanını üç dakikalık bir Zoom görüşmesiyle çıkarıyor. Zoom'a bağlıyor herkesi, işten çıkarıldınız ve kapanış. Yani şu anda şunu da anlıyorum.
Fark.
Çoğu şirket e, tamam devam aşamasında zor zamanlar geçiyor.
Hı hı.
Ama bu zor, zor zamanları geçirdiğimizde yine bu şirketler işten çıkardıkları kişilerin yerine yetenekli elemanı aramaya başlayacaklar. Ama işveren markası zarar gördüğünde peşine düştüğünüz o yetenekli insan, o yetenekli çalışan e, bunu unutmayacak ve sizi tercih etmeyecek işvereni olarak. O yüzden işveren markasının devamlılığı için de çok önemli bu. Yani kimsenin büyük ödüller beklediği yok. Evet, olsa güzel olur.
Tabii ki, tabii ki.
Yerine sadece dinlemek, anlamak istemek, onun için bazı şeyleri iyi hale getirmek istemek, e, samimi olmak yeterli aslında.
Hı hı. Anlaşıldığını görmek ve buna göre de aksiyon işte bir nebze alındığını görmek herhalde çok güzel bir şey olsa gerek.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki şöyle bir şey soracağım sana. Ee, insan kaynaklarının, insan kaynakları departmanlarının çalışan deneyimi için bu yeni dönem dediğimiz önümüzdeki dönemde neler yapması, nelere e, hazırlıklı olması gerekiyor? Bu konuda neler söyleyeceksin?
E, şimdi bu bahsettiğimiz gibi pandemi süreci pek çok şeyi gösterdi ve öğretti. Şimdi zaten e, insan kaynakları için yeni bir dönem başlıyordu. Dijitalleşmeyle olsun.
Hı hı.
Uzaktan çalışmayı da adapte etmeye çalışıyorlardı. Şu an insan kaynaklarının gündeminde olması gereken ilk şey uzaktan çalışma sisteminin adaptasyonu. E, uzaktan çalışmaya devam edecek şirketler olacak. Ya da yine ikinci dalga, üçüncü dalga geldiğinde yeniden uzaktan çalışılması gerekecek. Artık uzaktan çalışmanın şirketin vazgeçilmez bir parçası olması lazım.
Hı hı.
Bunun için insan kaynakları yeni performans ölçütleri de yaratmalı. Yani çalışanın performansı değerlendirilirken artık uzaktan çalışma sistemi de hesaba katılmalı. Yani çalışanın performansında uzaktan çalışan bir kişide nelere bakılmalı?
Hı hı.
Hangi ölçütler değerlendirilmeli? Buna biraz kafa yorulmalı. E, işe alım sürecinde örneğin uzaktan çalışma yetkinlikleri doğrultusunda e, bakılan yetkinlikler güncellenebilir. E, Zaten tüm bunların dijitalleşmesi de lazım. Örneğin işe alım süreci artık Zoom üzerinden yapılabilir. Bazı firmalar başladı. Hem e, uzaktan işe aldılar hem de onboarding sürecini dijitalleştirdiler. Uzaktan onboarding ve evden çalışmaya başlıyorsunuz yeni şirketinizde.
Hı hı. Hiç gitmeden. <chuckles> Binayı görmeden.
Bence kesinlikle harika bir gelişme ve insan kaynaklarının yani tüm firmalar için buna adapte olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, sağlık güvenlik, ah, bir şey soracaktım.
Yok yok, devam.
Sağlık güvenlik az önce bahsetmiştim. Zaten şu an bütün çalışanların bir numaralı gündem maddesi. E, bu konuda da insan kaynaklarına düşen e, çalışanların bir endişe hissetmeden ofise gelip çalışabilmeleri için neler yapılabilir? Çalışma alanı nasıl düzenlenebilir? E, şu da var, bilgi kirliliğinin de önlenmesi. Sağlık buna giriyor aslında.
Tabii.
Bilgi kirliliğinin önlenmesi, tek elden bilginin dağıtılması için e, şeffaf bir iletişim politikası da olması lazım.
Hı hı.
İç iletişim kuralları da buna göre düzenlenmeli ve çalışanların hiçbir endişe hissetmeden ofise gelmeleri için neler yapılabilir? Hem fiziksel olarak hem de bahsettiğim gibi e, duyurularla, e, bilgi kirliliğine yer vermeyecek e, haberleşme şekilleriyle insan kaynakları çalışan aklındaki o endişeleri nasıl yok edebilir? Bunun üzerine biraz kafa yorulması gerekiyor. E, online eğitimlerin düzenlenmesi şart. E, online eğitime zaten çoğu firma geçmişti.
Hı hı.
Artık sınıf içi eğitimler, bilmiyorum, sınıf içi eğitim e, biraz vazgeçilmez aslında davranış değişikliği yaratması anlamında. Ama online eğitimlerin de e, çok fazla yer kaplaması gerekiyor artık portfolyoda. E, bununla birlikte e, çalışana ihtiyaç duyduğu anda verilebilecek kısa süreli eğitimlerin de e, düzenlenmesi gerekiyor. Yani o yüzden online eğitim, işte dijitalleşme, bütün bunlar insan kaynaklarının yeni dönemdeki ajandasının çok büyük bir kısmını oluşturuyor diyebiliriz. Tabii şu da var, uzaktan çalışma artık gündemimizde var dedik. Toplantı yönetimi, zaman yönetimi, e, geri bildirim, performans değerlendirme, bu alanlardaki eğitimlerin de yine uzaktan çalışma prensiplerine göre düzenlenmesi ve revize edilmesi gerekiyor.
Yani
Yani bir dünyaya gerçekten de ayak bastık ve elimizdeki her şeyin, tüm kaynakların bu yeni dünyanın prensiplerine göre revize edilmesi gerekecek.
bunu biraz tabii hoş olmayan bir süreçle öğrenmek durumunda kaldı herkes. Yani normalde hadi böyle bir şey deneyelim deseler E, kimse kolay kolay o konfor alanı diyoruz ya, yani rutininden vazgeçip böyle bir şeyi e, kalkışmaz mutlaka bireysel olarak ya da işte şirketler ama e, gördük ki zorunluluk da olsa bir şekilde bunu insanlar böyle de olabileceğini e, gördüler ve deneyimleyerek gördüler. Dediğim gibi e, artık bundan sonraki gündem ağırlıklı olarak bunlarla geçecek ve e, kolay kolay da sanki hayatımızdan çıkmayacakmış gibi geliyor bana.
Evet.
Yani olabilecek sektörler.
Bu arada çok çabuk eskiye dönmek isteyenler de oldu. Yani normalleşme başladığı anda ben yine de çalışanımı ofiste göreyim diyen. Hiç dert olmadan.
Onu neye bağlıyorsun? Sen yani e, kimler genelde ya da ne tür firmalar diyelim, hani böyle bir şey var mı kafanda?
Ya bu çalışana güven duymakla ilgili bir problem.
Değil mi? Evet.
Yani evdeyken çalış, yani işin kalitesinden işin yapılıp yapılmadığını anlayamamak. Çalışanım yanında dursun, telefonlara baktığını göreyim.
Hı hı.
Önünde dursun, başka türlü çalışmaz gibi. Böyle bir eski kafalı bir yaklaşım.
Hı.
Çalışana güven duymamak. E, bütün bunlar da işte çalışan deneyimini baltalayan, zedeleyen yaklaşımlar.
Adapte edilebilir olanlara rağmen böyle yapılıyorsa demek ki bir güven e, problemi vardır. Yani her işe, her sektöre olmayabilir hani sonuçta gereken rutinler mutlaka var fiziksel olarak.
Ya öyle tabii ki. Yani dönmesi gerekenler vardır.
Ama hani bunun şart olmadığı yerlerde de böyle örnekler gördük senin de dediğin gibi. Peki şöyle bir şey daha sormak istiyorum. Hem de toparlamış olalım bu soruyla beraber. İleriye dönük senin öngörülerinle kişisel olarak, işte Türkiye'de, dünyada, ekonomik olarak, çalışma hayatı, biraz daha böyle kişiselleştirirsen sen neler öngörüyorsun, neler olacak sence? Biraz da onları dinleyebilir miyim?
Ya aslında şu anda çok bence öngörülemez bir dönemdeyiz. E, çünkü baktığımızda yani hiç aklımıza gelmeyen şeyler oldu. Hala da olmaya devam ediyor. Yani en basitinden ikinci dalga olacak mı? Yeniden evlere kapanacak mıyız? Yoksa bir şekilde normalleşecek miyiz? Bunu bile görmek şu anda imkansız gibi. E, ama ben biraz Türkiye'de etrafımdaki örneklere baktığımda e, ne kadar iyi ders alındı emin değilim bu yaşananlardan. Çünkü yine e, baktığımızda işte çok olumsuz şeyler de duyuyoruz. Çalışanların izinlerinin kullandırılması, maaşlarının kesilmesi ya da çalışanın hemen ofise geri çağrılması, işte maske takarak saatlerce oturup ofiste çalışmaya zorlanması gibi olumsuz örnekler var. E, galiba bizim bir şekilde uzaktan çalışmaya, dijitalleşmeye tam anlamıyla adapte olabilmemiz için biraz daha bu süreci yaşamamız lazım gibi geliyor bana.
Eh, sonu
Çıkarmamız gereken dersler var sanki.
Evet, daha hala başındayız gibi ben de genellikle öyle düşünüyorum naçizane.
Yani hani şey gibi değil, böyle pembe bir senaryo olmasını isterdim. Ee, bir anda herkes alması gereken dersleri aldı ve işte pandemi bitti. Artık herkes evden çalışabilir. Ee, almamız gereken dersleri aldık, öğrenmemiz gerekenleri öğrendik ve mutlu son. Pek böyleymiş gibi gelmiyor bana. Bizim biraz zamana ihtiyacımız var gibi düşünüyorum.
Evet. Evet, epey bir şey gene değişikliğe uğrayacak gibi düşünüyorum ben de. E, aynı şekilde istediğimiz gibi hani ucu sağlık olsun, sonunda ışığı görelim. E, işte bugünlerde geçer inşallah.
Öyle, öyle umarım. <laughs> Ben çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. E, çok güzel bilgiler oldu. Çok e, güzel örnekler e, verdin. Hem de e, bilgimiz arttı bu konuda. Çünkü yeni bir alan aslında. Aslında vardı ama önemini bence sanki daha e, yeni yeni e, o seviyeye gelen konulardan, başlıklardan bir tanesi çalışan deneyimi.
Evet, evet.
Sağlıklı günlerde kavuşmak dileğiyle diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Umuyorum.
Tekrar ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.